Arkadaşlar bugün de kadim kişi için bir video çekeceğiz. Bu karakter hakkında elimden geldiğince bilgi vermeye çalışacağım. Nerelerde etkili olduğundan falan da bahsedeceğim. Aynı zamanda bu karakteri belli modlarda test edip ne kadar iyi olduğunu da göreceğiz. Arkadaşlar bu karakteri dikili taşla test edeceğim gördüğünüz üzere ve iyi bir dikili taş da değil aslında. %140'lık bir hasar artışı veriyor. Ama hani düşük bir gelişimle, yani çok da iyi olmayan bir gelişimle ne kadar etkili olduğunu görürsek bu karakterin ne kadar etkili olabileceği hakkında da belli fikirler elde edebiliriz. Ama arkadaşlar şunu belirtmem lazım. Bu karakter hasar dostu bir karakter değil. Aslında bu karaktere daha çok öfke takılması gerekiyor. Hani düzgün bir kullanım için, iyi bir kullanım için öfke CTP şart diyebilirim bu karaktere ama dediğim gibi biz dikili taşla test edeceğiz. Hasar tutturmaya çalışacağım elimden geldiğince. Biraz zorlanacağım dediğim gibi. Çünkü hasar dostu bir karakter değil ama arkadaşlar yani bu şekilde de bence gene belli bir miktar bu karakteri şey yapabiliriz, görebiliriz, yani ne kadar iyi olduğunu anlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu karakteri bir Mephisto'da bir de Null'da deneyeceğim. Çok uzatmayacağım. Belli noktalarda keseceğim şeyi zaten. Hani işte Null'un belki bir ilk fazında, daha sonra Mephisto'nun da ilk iki fazında falan test edebilirim. Bu şekilde karakterin ne kadar iyi olduğunu da görebiliriz. Şimdi bir Null'a girip bir orada test edip karakterin ne kadar iyi olduğunu görelim. Evet arkadaşlar Null'un 9. seviyesine girdim. Şöyle bir başlayalım. Bakalım bu karakter ne kadar etkili olacak. Şöyle biraz bekleyeceğim. Dediğim gibi dikili taşla oynaması pek kolay değil bu karakterde. 3'ü biraz hızlı iptal ettim aslında. O kadar hızlı iptal etmeyebilirdim. Şuralara bakacağım. Evet. Kategori 3 yeteneği güzel diye duymuştum ama bakalım şöyle beraber gene. Evet. Evet güzel ama hasar artışım devreye girdi şu anda. Hasar artışımı tekrar bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, şu anda saldırabilirim. Bu bayağı da kısa sürüyor. Normalde 5 saniye sürmesi lazım da nedense çok kısa sürüyormuş gibi geldi. Evet. Güzel.
Tekrar saldıracağım. Arkadaşlar bence burası bu kadar yani burası için bu kadar yeterli görmemiz için. Bir de Mephisto'da deneyelim istiyorum çünkü bu karakteri. 3 dakika 36 saniye gibi bir süremiz kaldı. Bence güzeldi. Yani süreyi not almama gerek yok. O yüzden not almayacağım ama bence %140 hasar artışlı bir dikili taşla bir hasar dostu olmayan bir karakterle gayet güzel bir sürede bitirdik diyebilirim. Bir de Mephisto'da deneyelim bakalım. Bakalım Mephisto'da ne kadar iyiymiş. Evet, şöyle Mephisto'ya da başladım. Yine 9. seviye. Bakalım Mephisto'da ne kadar etkili olacak. Ben bu arada 5'e bastım ama basmadı sanırım. Şöyle biraz kaçmam gerekiyor. Evet. Evet, hasar artışım hala devreye girmedi bu arada. Dediğim gibi arkadaşlar hasar dostu bir karakter değil. Hasarını tutturması gerçekten çok zor. O konuda biraz problem çekiyoruz maalesef. Ama elimden geldiğince iyi oynamaya çalışıyorum. Şöyle. Yani arkadaşlar bu karakteri dikili taşla falan kullanmanızı çok tavsiye etmem açıkçası. Ama kullanacaksanız da bu benim yaptığım rotasyonu uygulayabilirsiniz. Evet, şurada kategori 3'ü basarsam. Umarım hasar artışını kategori 3'te almışızdır. Çok dikkat edemedim ona. Güzel. Güzel. İlk fazı geçtik. İkinci fazı da oynayalım. Arkadaşlar dediğim gibi eğer hani dikili taş falan takarsanız da benim söylediğim şey, daha doğrusu yaptığım şeyi uygulayabilirsiniz. Yaptığım rotasyonu. O da şu şekilde. Şöyle, evet, şundan kaçalım. Arkadaşlar bu arada konuşurken <laughs> çok bazen dikkatimi veremeyebiliyorum. Çünkü odaklanmam gerekiyor bir yandan da. 5. yeteneğe basamadım bu arada. Basmaya çalıştım da basamadım. Sorun yok. Şurada kaçmam lazım. Şimdi o rotasyondan da bahsedeceğim de. Sürekli dikkatimi dağıtmasaydı tabii. Daha iyi olurdu. Evet. Arkadaşlar hani dikili taş ya da ne bileyim enerji falan kullanacaksanız şu şekilde bir rotasyonu izleyebilirsiniz. 4-5 yaptıktan sonra 5'i bekleyin. Evet, şurada saldırısını yapsın, yetenekleriniz olsun. Şöyle 4-5 yapıyorum, gördüğünüz gibi 5'i bekliyorum. Daha sonra 3 ile devam ediyorum. Bu şekilde hani biraz daha iyi bir şekilde oynarsınız diye düşünüyorum. Şöyle, evet. Güzel. Arkadaşlar yeterli bu kadar. İkinci fazı da Mephisto'da 2 dakika 38 saniye kala bitirdik. Bir takımım kısmına dönüp karakterden biraz bahsedip videoyu yavaştan bitirelim.
Arkadaşlar bu karaktere ben kesinlikle ve kesinlikle enerji ya da yıkım falan takmanızı tavsiye etmem. Bu karakter hasar dostu bir karakter değil. Yani kullanırsınız. Hani gene dediğim gibi dikili taşta da gördüğünüz gibi kullanılabiliyor aslında. Ben de kullandım ama gerçekten zorluyor sizi. Yani hasar artışının devreye girmediği yerler oluyor. Bazen erken devreye giriyor falan. Biraz problemli yani. O yüzden öfke bu karakter için daha doğru bir seçim olacak. Ama illa kullanacaksanız da dediğim gibi 4 ve 5, 5, 4 yaptıktan sonra 5. yeteneğe basıp daha sonrasında 3, 2, 1 diye gidebilirsiniz. 6. yetenek açıkken de 4, 5, 6 yapabilirsiniz. 6. yeteneği iptal etmeyin. Bırakın vursun. Bunun dışında arkadaşlar şimdi CTP önerilerine geçeceğim ama geçmeden önce ilk olarak bu karakterin gelişiminden biraz bahsedelim. Kostüm ve destansı gördüğünüz üzere kostüm seçeneği olarak sizden istediği kostümler şunlar kostüm gereksinimi olarak. Loki'nin eski kostümünü istiyor, Asgard ajanı kostümünü. Elinizde varsa bu özelliği açabilirsiniz. İkincisinden Sersi istiyor. Ya da Cersei, her nasıl okuyorsanız. Üçüncüsünden Profesör X, dördüncüsünden Blade ve beşincisinden de Mr. Fantastic kostümünü istiyormuş. Ben de ilki ve sonuncusu yok. İkincisinden enerji saldırısı getirmişim. Cersei kostümü varmış. Üçüncüsünden YP, dördüncüsünden de kaçınma getirmişim. Sizin hangi özellikleriniz eksikse onları getirebilirsiniz. Özel ekipman kısmına en son geleceğim arkadaşlar. CTP önerisinde bulunduğum zaman geleceğim. Artefakta bakalım. Kendi artefaktı var. Bu artefaktı bir ara ücretsiz vermişlerdi arkadaşlar. Koleksiyoncu kasasına gelmişti. O zaman aldıysanız eğer bu karakterinizde zaten artefakt vardır. Artefakt da güzel bu arada. Süper kötü tarafa verilen temel hasarı falan artırıyor. Ve alınan hasarı da azaltıyor. Gayet güzel yani. ISO 8 ISO 8'lerini henüz fulllemedim. Ve gördüğünüz üzere Kızgın Halkın gücünü getirmişim. Bu şekilde de gayet işimi gördü. Kahraman türünü 4'e kadar basmışım. Daha fazla basmaya gerek duymadım. Yetenekler full. Detay kısmına baktığım zaman gerekli PvE özelliklerinin full olduğunu görebiliyoruz. Ekipman kısmında da ikişer saldırı takmışım sadece. Onun dışında pek bir şey yok. Bu bir yıldız uruları arkadaşlar çok eskiden takmıştım. O yüzden hani artık çıkaramıyorum. Hani öyle taktığıma bakmayın. Zaten full olduğu için bunlara ihtiyacım yok. Gördüğünüz gibi bayağı da aşmış değerlerim hatta. Bunun dışında arkadaşlar şeye gelecektim. Evet, yeteneklerinden biraz bahsedeceğim. Çünkü arkadaşlar bu karakter aynı zamanda çok ideal bir lider ve destek karakteri. Yani şöyle baktığımız zaman liderliğinde ışın türü kahraman yazıyor. Ama arkadaşlar bu bir çeviri hatası. Türkçe'ye yanlış çevirmişler. Işın türü kahramanları değil, bütün ışın türü karakterlere veriyor bu liderliği. Yani sadece kahramanlara kullanmak zorunda değilsiniz. Aynı zamanda süper kötüleri de kullanabilirsiniz. Enerji saldırısında %50'lik artış veriyormuş. Aynı zamanda da arkadaşlar pasifinde de Şöyle gelelim pasifine. Tüm takım arkadaşlarına tüm dirençleri %30 artırır. Hedefin kaçınma oranı %30 kadarını yoksa ve her element hasarını %40 artırır. Yani bu karakter yani aynı zamanda arkadaşlar element hasarı yapan ışın karakterler için çok ideal bir lider konumunda. Yani bu da bu karakteri güzel bir lider konumuna getiriyor. Bu nedenden dolayı da arkadaşlar hani dedim ya özel ekipman kısmından en son bahsedeceğim diye. Bu nedenden dolayı arkadaşlar bu karakter aslında sezgi CTP'de son derece uygun diyebilirim. Çünkü hem güzel bir lider hem de güzel bir destek. Şimdi arkadaşlar bu karaktere CTP olarak eğer hasar vermek istiyorsanız öfke CTP tavsiye ederim kesinlikle. Ama bu karakteri destek ve lider amaçlı kullanmayı istiyorsanız sadece sezgi CTP daha doğru bir seçim olur. Bunun dışında arkadaşlar açıkçası pek CTP tavsiye etmem. Enerji ve yüce yıkımı kesinlikle tavsiye etmem. Dikili taş da bile pek iyi iş yapmaz ama hiç yoktan az buçuk yapıyor. Yani bu şekilde bir yol izleyebilirsiniz. Son olarak arkadaşlar bitirmeden önce bu karakterin kimlere liderlik yapabileceğini de göstermek istiyorum. Tür olarak ışına gireceğim. Gördüğünüz gibi ve element olarak seçemiyoruz herhalde değil mi? Element olarak ayıramıyoruz, evet. Arkadaşlar ışın türü element hasarı yapan karakterler için çok ideal bir lider olduğunu söylemiştim. Bu da kim olabilir? Arkadaşlar Storm olabilir ilk olarak. Daha sonrasında Mephisto olabilir. Ya da Kara Çene yanılmıyorsam element hasarı mı yapıyordu? Evet, element hasarı. Mesela Kara Çene'de gene Kara Çene'ye de çok ideal bir lider olur. Bunun dışında kim var? Mesela yanılmıyorsam Emma Frost da element hasarı yapıyor. Şöyle bakalım, zihinsel hasar. Evet, bunlar da arkadaşlar bu arada zihinsel de elemente giriyor. Onun bilgisini vereyim. Dönelim. Evet, dediğim gibi yine Emma Frost'ta da gayet güzel bir lider olur. Bunun dışında Profesör X'e de yanılmıyorsam ideal bir lider olur. Çünkü Profesör X karakteri de zihinsel hasar veriyordu. Evet. Yine Profesör X'e de son derece güzel bir lider olur. Psylocke karakterine gene son derece güzel bir lider olur. Başka element hasar yapan kim var buradan? İşte Iceman eğer kategori 3'e attıysanız güzel bir lider olur. Bu karaktere gene Mysterio'ya çok güzel bir lider olur. Yani arkadaşlar aslında değerli bir lider gördüğünüz üzere. Bu yüzden de bu karakter hani sırf liderliği için bile kasılabilir. Onun bilgisini vereyim. Evet arkadaşlar, siz ne düşündünüz yorumlarda belirtin. Sizce bu karakter nasıl olmuş bunu da yazın. Şahsen ben çok beğendim. Sizi bilemem. Tekrar <laughs> görüşmek üzere millet. Bay bay.